Merhaba arkadaşlar. Agresif horozumla yeni bir videoya başlıyoruz. Videoda gördüğünüz üzere bugün konumuz yine speckled Sussex. Bu videoda kalitenin devamı için kan değişiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Kan değişimi dediğim olay tavuk ve horozun kardeş olmaması, yani kümesimize dışarıdan horoz almak, farklı kandan, farklı bambaşka akraba olmayan bir soydan damızlık horoz ilave etmek. Önce biraz kendi kümesimden örnek vermek istiyorum. Bende 7+2'lik speckled Sussex takım var. İki tane horozum da birbiriyle akraba değil, kardeş değil. İkisi zaten aynı kümeste kalmıyor, kavga ediyorlar. İkisini de dışarıdan edinmiştim. Bu yüzden videoda tek bir tane horoz gözüküyor. Tavuklarda ayrıca bu iki horozla kan bağı yok. Yani 7+2'lik takımımda 3 farklı kan hattı var arkadaşlar. Benim kümesimde uyguladığım bu olaya kan değişimi diyoruz. Peki bu kan değişimi niçin gerekli? Videonun konusu, asıl sorulması gereken soru bu. Videoda da görüyorsunuz arkadaşlar, tavukların hepsi tek kalemden çıkmış gibi, fabrikadan çıkmış gibi. Hepsinin renk, desen ve form olarak birbirine yakın hayvanlar. Bu görselin ve kalitenin devamını sağlamak için gerekli arkadaşlar kan değişimi. Nasıl insanlarda akraba evliliklerinde çocuklarda özürlü doğma oranı olabiliyorsa, hayvanlarda da tavukluklarında da genetiklerinde bozulmalar ortaya çıkabiliyor. Bundan kastım mesela hayvan iri kasalı bir hayvan daha küçük olabilir. İbiklerde bozulma, bacaklarda kısalma ve renk, desen, tüylerde bozulmalar meydana gelebilir. Yani ne kadar kaliteli bir hatta sahip olursak olalım, eğer ki ilerleyen zamanlarda bu kardeşleri ayırmadığımız zamanda, kümesimize farklı kanlar ilave etmediğimiz zamanlarda aldığımız civcivlerde sürekli kalitenin düştüğünü gözlemleyebiliriz. Kalitenin düşmesinden kastım da biraz önce anlattığım olaylar. Özellikle hayvanların yavruları bir süre sonra daha küçük boyutta oluyor. Hani Sussex'lerin zaten özelliklerinden birisi de iri kasalı hayvanlar olması. Hem yumurta ve hem et kombini olması. Zamanla bu hayvanlar daha küçük boyutlara ulaştığı zaman da otomatik olarak zaten ırk standartlarını kaybetmiş olacak. Bu da kalitenin düşmesi demek oluyor. Ayrıca bunların dışında damızlık yetiştirmek daha da zor olacak. Ayırdığımız civcivler daha güçsüz ve daha dirençsiz olacağı için damızlık olarak büyüteceğimiz hayvanların sayısında bir azalma olacak. Yani 10 tane civciv ayırdığımızda daha öncesinden 8 tanesini, 9 tanesini büyütebiliyorken belki 5 tanesini, 2 tanesini, 3 tanesini büyütebileceğiz. Bu da hayvanların sağlığı açısından daha zayıf ve güçsüz hayvanlar elde edeceğimizi gösteriyor arkadaşlar.
Ayrıca ben kendi gözlemlediğim bir olayı eklemek istiyorum. Benden yumurta ve civciv sahipleyen arkadaşlara da bunu tavsiye olarak öneriyorum. Örneğin 10 tane yumurta aldınız ve buradan 8 tane civciv ürettiniz. 8 tane civcivin yarısı horoz çıksa 4 artı 1'lik bir takım büyüttüğünüzde horozu değiştirmeye gerek olmadığını söylüyorum. Çünkü ben kan değişimi yapıyorum ve damızlıklarımı sürekli yeniliyorum. İlk kanda kardeş eşleşmesinde bir problem olmuyor. Hayvanların kalitesi düşmüyor. Ben kendim de gözlemledim bunu. Ama bunlardan alacağımız civcivlerde, yani ikinci kanda kesinlikle kan değişimi yapılması gerekiyor arkadaşlar. Soyun kalitenin devamlılığı için bu önemli arkadaşlar. Bu konuda diğer önemli bir noktalardan bir tanesi de seçtiğimiz damızlık arkadaşlar. Kan değişimi yapmak için evet bir damızlık aldık. Ama bu damızlığın ırk standartlarına uygun olup olmadığını da kontrol etmek gerekiyor. Irk standartlarını bilmek gerekiyor. Eğer ki biz bu hayvanın daha iyi nesiller üretiriz, daha kaliteli hayvanlar üretiriz mantığıyla gidiyorsak kesinlikle damızlık seçimi çok önemli. Alacağımız horozun ırk standartlarına uygun olması gerekiyor. İbiğinden tutun, göz rengi, ayak yapısı, ayak rengi özellikle Sussex'lerde beyaz bacak olması gerekiyor Sussex'lerin. Biliyorsunuz özellikle light'larda sarı bacak oluyor. Sarı bacaklar kesinlikle kırma hayvanlar. Sussex'lerde kesinlikle sarı bacak olmuyor. Ve özellikle ben ibiklere dikkat ediyorum. Horozların ibiğinin düzgün olmasına ve şeklinin düzgün olmasına dikkat ediyorum. Çünkü yavrulara direkt aktarıyor arkadaşlar ve zamanla yaşlandıkça hayvan ibiklerin çok uzayıp sağa sola yatması, ligorin gibi olması söz konusu olabiliyor. Daha önce yaşadığım bir konu. Bu yüzden horozların ibiklerine ben çok dikkat ediyorum. Damızlık olarak seçtiğim hayvanlarda. Çevremdeki danışan, tavsiyede isteyen arkadaşlara da bunu söylüyorum. Özellikle bu videodaki horoza bakabilirsiniz. Videodaki horozun ibiği gerçekten çok düzgün. Alttaki sarkan ibikler de aynı şekilde. İkisi eşit. Çoğu arkadaşın kümesinde gördüm ben. Eşit olmuyor. Bazen horozların sarkan ibiğin biri kısa biri uzun olabiliyor. Ve bu da kesinlikle yavrulara yansıyor. Bu şekilde damızlıklar alabiliyorsunuz. Tavukta ve horozda ibiğin düz, taraklı ve aşağıya doğru sarkan ibiğin de eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Benim dikkat ettiğim başka bir olay da damızlık seçimlerinde horozların renk tonu arkadaşlar. Horozlarda renk tonu olarak koyu kahverengi ve siyah tonlarının ağırlıkta olmasına dikkat ediyorum. Beyazın olabildiğince az olmasını istiyorum. Çünkü speckled Sussex'lerde zamanla tavukların benekleri artabiliyor ve kalitenin göstergesi olarak da benek sayısının az olması kalitenin bir göstergesidir speckled Sussex'lerde. Yani beneği az olan, sırtında özellikle beneği olmayan bir horozla tavukları eşlediğimiz zaman da beneği daha az civcivler elde edebiliyoruz. Böylece zaten hayvan yaşlandığında benekleri artacağı için Hayvanın kalitesini biraz bir kat daha arttırmış oluyoruz ve benekler ne kadar az olursa ve belirgin olursa kalite ve görsel olarak daha güzel gözükür arkadaşlar. Bu yüzden diğer bir önemli faktör de damızlık horoz seçimlerinde hayvanın özellikle sırtında benek olmaması ve koyu renkler tercih edilmesi arkadaşlar. Bu videoda kan değişiminin önemini ve kan değişimi için seçeceğimiz damızlık horozun nasıl olması gerektiği hakkında bilgilerimi paylaşmak istedim. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.